Açamıyoruz.
Sen niye açamıyorsun?
Kapının önünde ya.
İyi ki doğdun ya.
İyi ki doğdun.
Aa! Ne oldu, ne oldu? Sürprizine sürpriz işte. Neden gelmiyorsun? Kesene sen o kadar sürpriz yaptın.
Doğumumuz biraz şey ama olsun galiba
Buyurun. Allah'ım nasıl da emek etmiş de bir de bana sır gibi saklıyor. Ne oldu ki? Gel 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 kızım. Koy koy. Köy şartlarında bu kadar olur. Nereden bulacağız?
Doğru oldu.
Üfleyeyim. Teşekkür ederim. Bir de elinde tutmuş kızım benim. Hoş geldin kolyeli.
Halil'i de zoruna gel.
Vay uzak geldi ya.
Niye ya?
<laughs> Uzak. Hadi ben gitmeyeyim dedi.
Akşam akşam değil mi?
Siz gidin dedim.
Hoş geldiniz. Ay teşekkür ederim Nisa'cığım. Sen doğum günü pastası mı yaptın?
Giden diye.
Ya olmadı biraz ama olsun yani.
Olmuş, bayıldım.
Selamünaleyküm.
Ay bana ne yapmış bir de ne yazmış Hatice?
İyi ki doğdun.
Allah'ım eline sağlık. Hadi suyum. Şimdi biz kapatalım. Nisa'cığımla öpüşelim.
Hadi.
Nisa'mın yaptığı pastayı kesiyorum.
Burayı kapıyı açın.
Sonra
Bana çok koyma.
şöyle. Altı kaldı Nisa orada.
Bir şeyi iki yap, bana çok koyma.
<laughs> Arka fonda Fatma abla. elli birde de beklerim.
İnşallah.
Bir yıl sonra. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.